Kılıç zoruyla mı olduk?
Kılıç zoruyla mı olduk?
Yoksa gönüllü koşa koşa mı kabul ettik İslamiyet'i?
Şimdi İslam anlayışımızın, bizim Müslümanlaşmamızın, İslamlaşmamızın bir tarafında fetihler var. Yani kılıç var. Dünya ehline dar geldiği zaman kılıçlar konuşur.
Öncesine gidelim. Türkler İslamiyet'i kabul mü etti yoksa ettirildi mi?
Kaynaklar için bunun üzerine biraz.
Gerçek bilgiye ulaşmak için Arabistan ve Çin kaynaklarına bakabilirsiniz. Hatta bizde de
İslami adetler hep yaşamış.
Seyircilerimiz soruyorlar. Talkan'da sopalara asılan 20 bin baş kimindi?
Kuteybe'nin İslamlaştırma siyaseti şu.
Güzel bir söz.
Ne dedi?
Kılıç da diyor zorla yani.
Çünkü Kuteybe'den sonra Kuteybe tarzı bir hareketlilik olmadığı için bölgede İslamlaşma epey şeye uğruyor.
Yani sopa mı?
Bir tarafında var.
Kılıç.
Bunu inkar etmek
şehre girebilen Kuteybe eli silah ya da kılıç tutan herkesi kılıçtan geçirdi. 100 bin kişi öldü. Talkan katliamı da Arapların en büyük katliamı olarak tarihe geçmiş oldu.
Talas Savaşı'ndan sonra Müslüman olduğumuz toplu halde, Müslüman olduğumuz yolundaki yazılıp çizilenler yalan.
Tabii Ponçik
yalan değil ama doğru da değil.
Nasıl oluyor?
İşte
Felsefede olur.
Ha?
paradoks dediğimiz şey bu.
İşte felsefede oluyor.
Felsefede olur.
Felsefede olur, evet.
Bu beyazdır ama değildir.
İşte bak sen bu.
Sevgili seyirciler, bu beyaz ama değildir. Felsefi konuş. Talas'tan sonra Türkler yollarda asıldılar mı, kaza geçirildiler mi, çarmıha gerildiler mi? Şöyle sorayım. Kuteybe on binlerce Türk'ü öldürdü mü, öldürmedi mi?
Evet, tekrar başa dönelim diyorsunuz. Tekrar
Başa dönelim demiyorum. Açık cevap.
evet.
Hayır, yani kaynaksız bilgi olabilir, yalan olabilir, doğru olabilir, tam bilinmiyor olabilir. Bu sorunun çünkü yağıyor bununla ilgili soru.
Tamam.
Kuteybe bin Müslim on binlerce hatta yüz binlerce Türk'ü Talas sonrasında öldürdü mü öldürdü. Bunu açık şekilde cevap vereceğim. Çünkü herkes bunu soruyor.
yenilmez değildi. Tarihsel dönemlere baktığımızda belli bir zaman aralığının kayıp olduğunu görüyoruz. Yani takriben 670'lerle 740'lar arasında böyle aşağı yukarı 70 kadar bir yıl maalesef kayıp.
Bileceğiniz üzere en azından 9 yapıya sahip.
Emevi Arapları Türklere bir katliam uyguladı. İki katliam var.
Talkan.
Talkan ve Curcan katliamı. Orta Asya'yı
Şimdi şöyle az önceki cümleyi müsaadenizle tekrar kuracağım. Kuteybe genelde bizde Emeviler üzerine hep olumsuz cümleler kurulduğu için
Hocam işte onlar çok karıştırıyor cevabı.
işte Kuteybe'yi cevaplandırmak için bu cümleyi kurmam lazım.
Kuteybe bunu yaptı mı yapmadı mı? Yaptı mı yapmadı
İşte yaptı da neden yaptı diyeceğim. Eğer Kuteybe'nin faaliyetleri olmasaydı Türklerin doğrusu Müslümanlaşabileceğine ben inanmıyorum. Dolayısıyla Kuteybe o demir yumruğuyla bir manada ne yapmış?
içinde olmaktı.
İslamlaşmanın önünü açmış.
100 bin Türk Talkan katliamında hayatını kaybetti. 50 binden fazla Türk köle ve cariye olarak satıldı. Binlerce, belki yüz binlerce kadın Arap askerlerinin tecavüzüne uğradı. İşte size
Yani vuruluş
Yumruğu. Senin sorunun cevabı burada bence.
Hayır, yani kesmekle iyi etti dedi.
Evet, ben onu demeye getiriyorum. Kesmekle iyi etti tarzında kurmuyorum cümleyi ama diyorum ki
Erhan ne anlamıyorum ben, sen söyle.
Yani Fergana,
otoriteyi tesis etmeden bir fikrin oraya yerleştirilebileceğini düşünmeyen bir askeri kafa. Stratejisi böyle işliyor. Bunu bir alemin stratejisi böyle işlemez.
Sevgili seyirciler, hoca son derece diplomatik şekilde kesti dedi. Benim anladığım.
Yayıldı. Kuteybe Talkan'dan sonra Suman, Feryap, Nesef ve Bazgiz kalesinde kuşattı. O kuşattığı bölgelerin hepsinde aynı katliamları tekrarladı.
Son derece diplomatik.
ya onu şöyle söyleyelim. Kuteybe 700'lü yıllarda
Şimdi Erhan da kıvırıyor efendim, evet.
Tamam, affedersiniz hocam.
Fergana'yı, Buhara'yı, Semerkant'ı vesaireyi fethettiği zaman tabii orada Türklerle mücadele ediyor.
Çok özür dilerim.
O mücadele sırasında binlerce Türk öldürülüyor. Tabii Kuteybe'nin oradaki Türklere karşı faaliyetleri olumsuz faaliyetler Türk tarihi açısından.
Kuteybe için sen ne diyorsun? Onu da soruyorlar.
Hayır, Kuteybe için ben şunu diyorum yani şimdi Kuteybe'nin Türklere karşı birçok öldürmesi, katliam vesaire var ama bölgeye Müslümanlığı götüren Arap hükümdar, Arap komutanı.
Öldürmüş.
Semerkant'ı ablukaya alan Kuteybe, Gurek'le bir anlaşma yaptı. Semerkant anlaşmaya göre Araplara her yıl 2 milyon 200 bin altın verecekti. Bir defaya mahsus olmak üzere 30 bin Türk esir alınacaktı. Şehirde cami yapılacaktı ve putlardaki bütün mücevherler de Kuteybe'ye verilecekti. Kuteybe 716 yılında vefat etti. Yani onun
Sevgili seyirciler, anladınız. Erhan söyledi. Yani iyi ki kesti dedelerimizi diyor, onu mu anlayacağız diyorlar.
Seyirci de işe şeydi.
Ha?
Seyirciyi ikna edemeyiz hocam.
Ciddi soruyor. Bak sana söyleyeyim mi? Talas Curcan hadisesi.
Yok, ne olduğunu biliyorlar.
Hayır Erhan, bilmiyorlar.
Biliyor, biliyor.
Şimdi, efendim yapma.
Hayır, ne dediğini anladılar.
Anlamadılar. Ben de anlamadım Erhan.
Biraz şey için soruyorlar.
Ben de böyle anladım.
Evet.
Talas Curcan hadisesiyle ilgili her programda en az 70-80 tane en az bak soru gelir.
Evet.
Şimdi yağıyor soru. Yani kesti iyi etti sayesinde Müslüman olduk mu demek istiyor diyorlar.
116 yılında Horasan'a vali olarak atanan Yezid İbni Muhelleb ilk iş olarak Dağıstan'ı işgal etti. Dağıstan Meliki Saltekin uzun bir süre mücadele etti ama Dağıstan da düştü. Şehir yağmalandı ve 14 bin insan katledildi. Dağıstan'dan sonra Curcan'a yöneldiler. Curcan 300 bin dirhem karşılığında savaşmadan teslim oldu. Bir bölük asker yerleştirildi ve Taberistan'a doğru yola çıkıldı. Ancak Taberistan Meliki İsfehbet, Deylem Meliki'nden 10 bin asker aldı. Bununla birlikte Curcan halkı da ayaklanma gerçekleştirdi. Madem öyle dışarıdan siz, içeriden biz diye düşünüyordu. Esed İbni Abdullah komutasındaki Arap askerleri öldürülmüştü ama Yezid bu duruma öfkeliydi. Büyük bir öfkeyle Curcan'a doğru yola çıkan Yezid yolda bir yemin etti. Ahdı aslında şöyleydi ve gerçekleştirdi bu ahdını.
Talkan yolu üzerindeki yani Curcan'a giden yolda 24 kilometrelik yol boyunca bütün Türkleri ağaçlara astı. Ağaçlardan kanları damlayan askerlerin derede biriken kanlarını da hamura katarak ekmek yaptı. Tıpkı ahdında olduğu gibi. Yezid'in Curcan'a dönmesiyle birlikte Curcan Bey'i kaleye çekildi. Ve 7 ay süren savaştan sonra kale düştü. Maalesef Curcan da yenildi. Peki derseniz
Ermeniler de konuya diyor bizim gibi yaklaşsa bu kesme işine Ermeni sorunu biter. Toplu halde İslam'a girince erkeklere toplu sünnet törenleri yapıldı mı?
Yapıldı hocam.
Yapıldı mı? Ha bunu söyle.
Yapıldı, evet, yapıldı.
Yapıldı.
Yapıldı ve bir dönem sonra gelenler bunun yanlış olduğunu anladılar. Böyle bir uygulamada.
Bir dakika, bu toplu sünnet yapılanlar çocuk mu, adamlar mı?
Herkes.
Yok, bildiğimiz koca koca adamları sünnet ediyorlar. Yani bu klasik kaynaklarda geçen şeyler bunlar.
Ha.
Yani yaşayarak, tecrübe ederek öğreniliyor birçok şey. Mesela Kuteybe bin Müslim bölgeye aileler yerleştiriyor, iskan ediyor. Bu aileler bir müddet sonra birbirine giriyor. Espri nedir bu ailelerin yerleştirilmesinin? İşte bu ailelere bakarak bölgedeki insanlar Müslüman olsunlar, Müslümanlığı
Müslüman olsun.
o kadarını.
benimsesinler.
Tarih bunları bize anlatıyor. Bizim tarihimiz olmasa da. Taberi'den okuyabilirsiniz. Tarihçi Kaşıkçı'dan okuyabilirsiniz. Arap kaynak
Emeviler Türkleri kesti ama bu sayede Müslüman olduk dedi diyorlar. İyi ki Emeviler bizi kesti diye düşünen ne çok insan varmış ya.
Öyle mi?
Hocam yalnız değilsin. Ne çok insan varmış.